Kapsayıcı olmak, inovasyonu, yeni fikir geliştirilmesini, yaratıcılığı, özellikle proje takımlarında daha etkin ve verimli olmayı sağlayan en önemli meseleler. Ama bunu yapabilmek için de takım üyelerinin kendini güvenli hissediyor olması lazım. Ve tabii ki sadece bunu bir gün, 3 gün, 3 ay değil, sürdürülebilirlik kapsamında ele almak gerekiyor. Dolayısıyla bizim bu eğitimi inşa ederken kazanım tarafında beklentilerimiz bunlardı. Tabii ki bana göre bütün yöneticiler <laughs> katılsın. Orta düzey, üst düzey, insan kaynakları profesyonelleri ki onların çok gündeminde olan konular, ele aldığımız konular. Takım liderleri, proje liderleri, lider adayları ya da kendi liderlik etkisini güçlendirmek isteyen bütün yöneticiler bu eğitimi içinde olabilirler. Hibrit ve yüz yüze iki türlü de yapıyoruz bu eğitim. Yani hem online yapabiliyoruz hem yüz yüze yapabiliyoruz. Vaka çalışmaları tabii ki buranın çok önemli meselesi. Grup çalışmaları, eğitimin içinde kullandığımız daha bireye yönelik kısa envanterler, nokta atışı envanterler ve tabii ki sonrasında gerektiğinde de en başta bahsettiğim koçlukla da bu süreci takip ettiğimiz bir eğitimi hep beraber gerçekleştiriyoruz.